Harfler ve rakamların ikinci bölümünde yapay zeka sihirbazlığını konuşacağız. Peki bu sihir nerede başlıyor? Telefonlarımızda önerilen bir videoda, hatta sosyal medyada karşımıza çıkan bir cümlede. Gerçeğin kodlarını kim yazıyor? Dikkatimiz mi tutsak yoksa zaman duygumuz mu hacklendi? Profesör Doktor Çağdaş Hakan Aladağ ile birlikte sihirbazların maskesini ortaya koymaya çalışacağız. Hocam merhaba.
Merhabalar üstadım.
Bu yayında sihirbazların maskesini konuşacağız. Ancak bu sihirbaz Goethe'nin e, şeytanla işbirliği yapan sihirbazı değil. Bu sihirbaz ekranlarımızda saklı, gizli bir sihirbaz. Başlayalım hocam.
Hemen bir sihirbaz hikayesiyle başlayalım o zaman. E, hikayemizin kahramanı Tristan Harris. E, Tristan çok küçük yaşta sihirbazlığa birçok çocuk gibi e, merak sarıyor. Ve sihirbazlık numaraları öğrenmeye başlıyor. Çeşitli etkinliklere katılıyor, yaz okullarına gidiyor. Ve e, yaşı büyüdükçe daha büyük sihirbazlarla tanışıyor ve onlardan çeşitli numaraları öğreniyor. Ve aslında e, sonuna geldiğinde öğrendiği şey şu: İnsanların dikkatiyle oynayarak insanlara istediğiniz şeyi yaptırabilirsiniz. Hatta burada zeka önemli de değil. Yani çok zeki olan bir insana bile dikkatiyle oynayarak istediğinizi yaptırabiliyorsunuz. Bunu fark ediyor Tristan. Daha sonra iki bin iki yılına geldiğinde dünyaca ünlü Stanford Üniversitesi'nin bilgisayar bilimleri bölümüne giriyor. Kodlamada çok iyi. Hatta o kadar iyi ki daha birinci sınıfta Apple'da stajyer olarak çalışmaya başlıyor. Bugün kullandığımız Apple araçlarının birçok algoritmasında kendisinin imzası var. Bu kadar iyi bir programcı. Ve o sırada bu başarılı öğrenci bir ikna teknolojileri laboratuvarı altında bazı dersler verildiğini öğreniyor üniversitede. Ve buraya gidip bu dersleri dinlemek istiyor. Derslerde şunlar anlatılıyor. yirmi birinci yüzyılda psikologların, işte bilim insanlarının insanları ikna etmek üzerine, insanların düşüncelerini değiştirmek ve yönlendirmek üzerine bilimsel bulgularının ne olduğu burada bilgisayar bilimi öğrencilerine, kod yazanlara anlatılıyor ve bunların da daha sonra bilgisayar kodlarına nasıl aktarılacağı ve bu şekilde insanların bilgisayar aracılığıyla, dijital platformlar aracılığıyla nasıl yönlendirileceği üzerine dersler anlatılıyor. Mesela çok ilginç bir ders var.
Evet.
E, Profesör Skinner çok ünlü bir e, psikolog, bin dokuz yüz yetmiş dörtte yanılmıyorsam Harvard Üniversitesi'nden emekli olan önemli bir isim. Mesela o güvercinleri bile geliştirdiği öğrenme algoritmasıyla güvercinleri bile eğitebiliyor. Yani güvercinlere bile istediğini yaptırabiliyor.
Yani şey, güvercin de kaplumbağa terbiyecisi gibi değil mi? Çok zor.
Aynen öyle, yaşayın. Çok güzel bir örnek oldu. Güvercini eğitmek çok zordur. Onu bile eğitebiliyor ve e, kullandığı algoritmanın adı da pekiştirmeli öğrenme. E, bilgisayar bilimleriyle ilgilenenler yapay zekanın altında bugün fark yaratmasını sağlayan algoritmanın adının da pekişmeli öğrenme olduğunu bilirler. O da buradan gelmekte. Yani böyle laboratuvarlarda insanların düşüncesini etkilemek için bilgisayar bilimcilere dersler veriliyor. Hatta bu derslerin bir tanesinde E, bir sihirbazlığa da ilgisi olduğu için Tristan'ın bir tanesinde bir fikir üretmeleri isteniyor. Gruplara ayrılıyor öğrenciler ve bu fikir tartışmasından şöyle bir şey çıkıyor. Ya biz öyle bir şey yapalım ki insanlar kendi profillerini oluştursunlar. Öyle bir platform oluşturalım. Kendi bilgilerini istedikleri gibi oraya versinler. Biz onların bilgilerinden ve genelin bilgilerinden faydalanarak insanların düşüncelerini yönlendirelim. İşte reklamlar yapalım, onlara ürünler sunalım diye. Ve aslında o derste ilk kez Instagram ve Facebook gibi e, uygulamaların altyapıları oluşturulmuş oluyor. Ve bunlar tamamen altını çizelim, dikkati dağıtmak üzerine.
Hocam, Facebook ve Instagram'ın altyapısından bahsettiniz ve çalınan zamanlardan da bahsediyorsunuz. Koreli bir yazar, düşünür, Enfokrasi kitabında enformasyon sarhoşluğu diye adlandırıyor bunu. Ve bunu artık yeni medya araçlarının teslimiyeti olarak vurguluyor ve bunun da en kıymetli hazinemizin zamanın çaldığını, zamanları çaldığını vurguluyor. Şimdi bu çerçevede e, zamanımız nasıl çalınıyor? Bu sihirbazlar bizim zamanımızı nasıl çalıyor hocam?
Ee, çok çok doğru, çok güzel de tanımlamaymış gerçekten. Ee, şimdi şöyle soruları hepimiz kendimiz sormuyor muyuz gün içerisinde? Ya günüm ne kadar hızlı geçti anlamadım. Bugün o kadar verimsizdi ki hiçbir şey yapamadım koskoca gün. Şeyleri hep kendimize söylüyoruz. Bu düşünceler aklımızdan geçiyor. Bunun nedeni ne? Yapılan bazı bilimsel araştırmalar var. Çok kısa bunlardan söyleyeyim. Mesela Amerika'da üniversite öğrencilerinin, bunlarla ilgili kaynakları da vereceğiz bu arada hani izleyicilerimizin izlemesi ve dinleyebilmesi için. Ee, mesela e, üniversite öğrencilerinin bilgisayarlarına, tabletlerine, telefonlarına izinleriyle bir uygulama yükleniyor. Ve acaba bu öğrenciler ne kadar süre bir videoda kalabiliyorlar, bir şeyi izleyebiliyorlar, bir şeyi dinleyebiliyorlar, ortalama dikkat süreleri ne kadar diye ölçülüyor. Şimdi ben yıllardır ders anlatıyorum, işte konuşmalar yapıyorum. Genelde şöyle söylenirdi bize. İnsanların ortalama dikkat süresi yirmi dakika. İşte dersinizi, konuşmanızı buna göre ayarlayın.
yirmi dakika.
yirmi dakikaydı. Bu bahsettiğim bundan on beş yirmi yıl öncesi. İşte mesela yirmi dakikada bir bir espri, bir hikaye, bir şey anlatın ki dikkat dağılmasın.
Evet.
Ama yapılan bu çalışmada gösteriliyor ki üniversite öğrencilerinin ortalama dikkat süresi on dokuz saniye.
Nasıl olur hocam on dokuz saniye?
Çok kısa bir süre. Yani bu da ortalama üstadım. Yani
Yani şimdi sizi dinleyen öğrencileriniz on dokuz saniye sonra dikkati dağılıyor mu?
dağılabilir. Eğer e, farklı doğru yöntemleri kullanmazsanız, doğru yaklaşımları kullanmazsanız dağılabilir. İşte zaten o size bahsettiğim laboratuvarda da bu dikkatleri dağıtmanın, yönetmenin yöntemleri anlatılıyor zaten. Bunun üzerine çalışıyorlar.
Neymiş bu?
Ee, işte mesela bahsettiğimiz Profesör Skinner'ın mesela e, pekiştirmeli öğrenme algoritması. Like'lar var ya mesela, o like'lar aslında size bir bonus getiriyor ve siz devam ediyorsunuz mesela ya da sürekli kaydırmanız mesela keşfetlerde.
Şeyde e, az önce de bahsetmiştim, bu Koreli yazar biraz abartarak bir örnek veriyor. Sosyal medya diyor, kilise diyor, like diyor, amin diyor. Yani e, Bu sosyal medya ağını o derece anlatıyor.
Evet.
Artık yeni bir toplum yapısını böyle oluşturduğunu iddia ediyor.
Çok çok doğru. Ben de okuduğum bir kitap, çok da iyi bir kitap. Gerçekten çok doğru bu tanımlamalar. E, mesela bir başka çalışma şunu gösteriyor. E, Hewlett Packard mesela dünya ünlü bir şirketin yaptırdığı bir çalışma. E, cep telefonunuz diyelim ki masada, masanın üzerinde bir mesaj geldi.
Evet.
Ve benimle konuşuyorsunuz mesela şu anda sohbet ettiğimiz gibi ve mesaj geldi.
Hı hı.
Bakmadınız, açmadınız, göz ucuyla telefon ekranının yandığını gördünüz.
Işık.
Işığının yandığını gördünüz, mesajın geldiğini gördünüz. Tabii arka planda beni dinlemeye devam etseniz bile program çekildiği için mecbursunuz, Çağdaş Hoca'yı dinliyorsunuz.
Evet.
Program çekildiği için baktınız ama bana geri döndünüz. Üstadım, zihinsel olarak beni ilk anda dinlediğiniz halinize geri dönme süreniz ne kadar biliyor musunuz?
Ne kadar?
yirmi üç dakika.
yirmi dak-, yirmi saniyede dikkatim dağılıyor. yirmi üç dakikada yine de ölebiliriz.
Geri dönebiliyorsunuz ancak eski zihinsel yapınıza.
E, ders bitti.
Aynen öyle. İki kere mesaj aldık mı ders bitti. Ben de öyle anlatırım zaten, aklın yolu bir. Bu yirmi üç dakika şunu gösteriyor. İnsanlar şöyle diyebilirler izleyici. Olur mu ya, bir tane mesaja baktım, sizi dinliyorum mesela hocam, şu anda bile sizi dinlerken bir mesaja baktım ama sizi dinlemeye devam ediyorum.
Evet.
Devam ediyoruz. Biz bunun farkında değiliz. Ama arka planda zihnimiz mesela diyor ki işte acaba annemden mi geldi, eşimden mi geldi, işte bir arkadaşımdan haber bekliyorum, acaba o muydu? Arkada bunlar dönmeye başlayınca benden odağınız kopuyor. Yani zihniniz çok ciddi bir güç kaybı yaşıyor sırada. Çok zorlanıyor. Yapıyor bu işlemi. Siz bunu fark etmiyorsunuz. Ama ciddi bir e, iş kaybına, güç kaybına neden oluyor bu. Kendini toparlayamıyor. Eski haline gelmesi yirmi üç dakikada. O yirmi üç dakikada ne oluyor peki?
Ne oluyor?
I Q puanı ortalama on puan düşüyor. Hewlett Packard yaptığı çalışmada bunu ortaya koyuyor.
Kaç yılında yapıyor bu çalışmayı? Yeni güncel bir çalışma.
Ee, güncel bir çalışma. Yani hani tam e, tarihini hatırlayamayacağım ama son hani en şey pandemi öncesidir, öyle söyleyeyim.
iki bin yirmi bir Tamam.
Pandemi öncesi yapılmış bir çalışmada, yani iki bin on sekizler.
on puan I Q düşüyor diyor.
on puan I Q düşüşü ortalama bu. Bazı insanlarda daha fazla olabiliyor. on puan I Q düşüşü ne demek? Şöyle söyleyelim. yirmi dört saat uykusuz kalmanız demek. Zihninizin yirmi dört saat uyumadınız ve bir iş yapmaya çalışıyorsunuz. Zihninizin olduğu hali hatırlayın.
Dikkatim dağıldığında
Bu kadar yirmi üç dakika boyunca siz bu şekilde bir e, zafiyetle zihninizi çalıştırıyorsunuz, yoruyorsunuz. Ve e, gösteriyor ki araştırmalar işte gün sonunda bizler yıpranıyoruz. Yani helak oluyoruz eski tabiriyle söyleyecek olursak. Hatta Türkiye'de yapılan bu e, çok yeni bir çalışma. Hani bir ayı yok öyle söyleyeyim bu çalışmanın. Her on kişiden dokuzunun günlük ortalama ekran süresinin yedi saat olduğunu söylüyor.
Türkiye'de.
Türkiye'de. Bu çok çok ciddi bir sayı, gerçekten çok ciddi bir miktar.
Ya mesela vakti boşsa girmiştir. Ondan sonra orada dikkat dağılacak bir şey yok.
Ama yedi saat, yani günde yedi saat, zaten uyku saatinde çıkarttık. Ve bu yedi saatte arada gidip gelmeler, o yirmi üç dakikaları eklediğinizde zaten gün kalmıyor. Amerika'da yapılan yine bir başka çalışmada ofis çalışanlarının, bu sefer gençler değil yetişkinlerde birazcık daha yüksek olabiliyor bu konsantrasyon süresi.
E, ofis çalışanlarının günde bir saat bile aralıksız verimli çalışamadıklarını ortaya koyuyor çalışmalar.
Ya mesela kafelere falan gittiğimizde görüyoruz. Herkes konuşmuyor mesela. Hepsi telefonun ekranında kaydırma. Ondan sonra şey, arada bir şey olduğunda bak bak hocam video ne kadar komik diyoruz.
Aynen öyle. Tabii, tabii, tabii.
yedi saat böyle doluyor o zaman.
Aynen öyle.
Hani
E bir de çocuklarımızı düşünelim. Yani bir anne baba bir çocuk için dünyadaki en büyük varlık annesiyle babasıyla konuşması. Anne baba bir yandan telefonla uğraşırken bir yandan çocuğu ona bir şey anlatmaya çalışıyorsa o çocuk yok sayılıyor aslında ve bu çocuğun üzerinde ciddi bir travma etkisi de yaratıyor. Farkında bile olmuyoruz. Kimse bunu yapmak istemez çocuğuna, sevdiği insanlara. Ama birbirimizi anlayamadığımız, birbirimizi anlıyormuş gibi yaptığımız ortaya çıkıyor. Bu araştırmaların sonucunda zamanımızı işte böyle çaldığını söyleyebiliriz bazı bilimsel araştırmalarla.
şimdi hocam buradan baktığımızda bir bildirim yalnızlığına işaret ediyor. Gün ışığından önce ekran ışığına piksel piksel sabahlıyoruz. Yani mağaralara hayvan resimleri çizen insandan sosyal medya emojileriyle iletişim kuran insana dönüştük. Öyle ki ileriki yıllarda e, Facebook emoji tarihi dersleri bile verilebilecek hale geldik. Yani konuda mesela iki binli yılların ortasındaki like evrimi. Şimdi bu noktadan baktık mı hocam, yani böyle bir ders süreci olur mu? Ya da bu süreç bizi nereye götürür? Biraz da siz mesela böyle bir ders verir misiniz? yirmi yıl sonra Facebook'ta like'lar şöyleydi, işte bu like'lar böyle etkiledi. Bu süreç nereye götürür hocam bizi?
Çok fikir açıcı bir soru aslında. Daha önce çok düşünmediğim bir konu. Ama sanırım sanat tarihi dersi, o, yani sanat tarihi derslerinde de biraz bunlardan bahsediliyor diye bazı konuştuğum öğrencilerden e, biliyorum.
Instagram dili ve edebiyatı mesela. <laughs> Hı hı.
Tam uzman olmamakla beraber elbette bir cehaletle konuşuyorum orada.
Evet.
Ama neden olmasın? Bir gün böyle dersler verilebilir. Bu gelişimi, e, nereye geldiğimizi, nasıl ilerlediğimizi gösteren dersler olabilir. Bu sürecin de e, sorunuza cevaben ikinci sorunuza, bu sürecin e, totalde bizi getirdiği yere, toplamda bizi getirdiği yere baktığımızda da aslında adı yeni konulmuş çok büyük bir ekonomiye getirdi bizi. Adına dikkat ekonomisi deniyor.
Paraya getirdi yani.
Paraya getirdi. E, bu dikkat ekonomisinden bahsedecek olursak çok ne kadar büyüklükte, hacmi nedir bu dikkat ekonomisinin? Sadece bu sosyal medya içerisinde, yani bu platform, dijital platform içerisinde e, bulunan insanlara baktığımızda, şirketlere baktığımızda sadece birini örnek alalım, Google'ı örnek alalım. Google'ın e, kurucuları bildiğimiz gibi Larry Page ve Sergey Brin. E, bu iki genç insanın servetlerinin toplamı iki bin yirmi iki yılı sayılarını veriyorum. Servetlerinin toplamı iki yüz milyar doları aşıyor. Sadece bu sahibinin iki kişinin.
Ve buna baktığımızda tüm kuvvet çok büyük bir rakam.
Çok büyük bir rakam.
Hani şimdi iki yüz iki milyar deyince ya ben de çok anladığım bir şey değil. iki yüz iki milyarı kafamızda canlandıramıyoruz, milyar doları. Şöyle söyleyelim daha anlaşılır olması için. Kuveyt'i satın alabiliyorlar. Sadece ikisi. Kuveyt yani bir petrol zengin ülkeyi. Google'ın iki bin yirmi ikideki şirket değerine baktığımızda bir trilyon doların üzerinde piyasa değeri var şirketin ve bu da Meksika, e, Malezya gibi ülkelerin servetlerinden daha fazla. Bakın Google sadece bir şirket.
Sadece Google. Evet.
Sadece bir şirket ve sadece iki kişi sahibi olan, iki kişinin kazandığı paradan, servetinden bahsediyoruz. İşte
Yani bu kadar parayı nasıl kazanıyor Google?
bizim dikkatimizi çalmakla, sihirbazlıkla kazanıyorlar.
Sihirbazlıkla.
Aynen öyle. Biz o telefonların başında, bilgisayarların başında ne kadar çok zaman geçirirsek, ama tabii ki e, yanlış zamanlardan ona gireceğiz, değineceğiz.
Evet.
Ne kadar çok zaman geçirirsek bizim her saniyemiz dünya genelinde toplana toplana trilyon dolarlara, milyar dolarlara dönüşüyor. Bunun yanı sıra aslında tarihte bunun daha önce de yapıldığını görüyoruz. Hani bunu da söylemek lazım. E, tarihte e, mesela Walt Disney, yani çoğumuzun bildiği, benim kızım da çok sever mesela, işte Minnie'den ayrılamaz mesela, o figürü çok sever. E, Walt Disney nasıl bu farkı yaratıyor? Hollywood sineması bugüne nasıl geliyor? Şöyle geliyor. Aslında bir istatistikçi var arkada. Veri analizinde uzmanlaşmış bin dokuz yüz ellili yıllarda e, George Gallup adında bir istatistikçi var. Hatta ilk maaşlı veri bilimci olarak da tarihte adlandırılır kendisi. İnsanlarla röportajlar yapıyor, sinemaya giden insanlarla. Bu röportajlardan elde ettiği verileri analiz ederek çeşitli sonuçlar çıkartıyor ve şirketlerin önüne politikalar sunuyor. Nedir bunlar? Mesela diyor ki şöyle konuda filmler yapmanız lazım. Başrolünüzde şu kadın ya da şu erkek aktör ya da aktris oynamalı. Hatta şöyle bir kast oluşturmanız lazım, konuya şunları eklemeniz lazım ya da bunları çıkartmanız lazım. Bunu tamamen insanlardan elde ettiği bilgi ve veriyle yapıyor. Ve bundan sonra da Hollywood piyasası büyüyor. Zaten daha sonra kendisini başka mecralarda da şirketler kullanıyorlar.
Hocam, e, Walt Disney'den bahsettiniz. Ben de sizi sosyal medya olmadan önceki dönemde çocukluğumuza götürmek istiyorum. Hocam, Super Mario oyununu oynadınız mı?
Oynadım tabii, çok da severdim.
Şimdi Super Mario bir musluk tamircisi. Emekçi bir musluk tamircisi. Oyunun ana amacı sekizin dördüncü bölümünde prensesi kurtarmak.
Üstadım, sekizin dördüncü bölümü, onu nasıl hatırlıyorsunuz?
Prensese ulaşmak. yirmili yaşlarımda böyle bir yazı yazmıştım.
Ha, bunun üzerine bir yazı ne kadar güzel.
Evet. Mario oyununda şöyle bir şey. Şimdi Mario ne yapıyor? Prensese ulaşmaya çalışıyor. sekizin dördüncü bölümüne gidecek ve prensese ulaşacak. Prensesi de kurtaracak, aşkına kavuşacak. Şimdi Mario nasıl yapıyor biliyor musunuz hocam bunu? yüz tane altın toplarsa bir can kazanıyor. Yani altın varsa can var, can varsa sevgili var. Şimdi ne yapıyorlar bizim bilincimize? Mario'yu kalp toplatmıyor.
Altın toplatıyor. Senin aşkının endeksi altındır diyor. Şimdi hani bahsettiniz ya bu veriler, ondan sonra e, tıklamalar, like'lar falan hepsi paraya dönüşüyor dediniz ya. Aslında o dönemden itibaren bir parayı vurgulayan bir oyun sistemi yavaş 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 bilinçlerimize işleniyor. Ve günümüzde de şu anda Mario'dan pek farklı değil. Peki asıl yapay zekaya geldiğinde durum nasıl hocam? Yani bunu nasıl yorumlamamız lazım? Her şeyi konuştuk. Sosyal medya böyle dedik. Sosyal medya şöyle dedik. Ama şimdi bambaşka bir alan. Yapay zeka. Nasıl hocam?
Yapay zeka bunun neresinde? Çok e, güzel yerden devam ediyoruz. Şöyle söylemek gerekir.
Yani bu zincirin en son neresinde?
Neresinde yer alıyor? Ee, şöyle, şimdi az önce Gallup'tan bahsettik mesela. Gallup'un veri analizinden bahsettik. Daha önce de yapılıyordu. Yani e, Mario oyununda bile, Super Mario oyununda bile aslında bir mesaj var. Bu aslında e, Skinner'ın e, öğrenme yöntemi pekiştirmeli öğrenmeye kadar gidiyor gene konuştuğumuzda. İnsanlara bir şeyler hep söyleniyordu. Reklamlarla yönlendiriliyordu.
Evet.
Radyo yayınları, televizyon yayınları, insanlar çeşitli konuşmalar, değil mi?
Tabii radyodan başlayan kilitli iletişim araçları, sonra televizyon vesaire hepsi şimdi bambaşka bir alan.
Etkinlikler. Bambaşka. Veri toplanıyordu insanlardan.
Evet.
Formlar dolduruluyordu, röportajlar yapılıyordu. Bu analizlere göre işte çeşitli e, stratejiler belirleniyordu. E, gene yapılıyordu. Şimdi fark ne?
Ne?
Şimdi hepimizden çok kolay veri toplanabiliyor sosyal medya sayesinde. İşte o buldukları fikir herkesin kendi isteğiyle profili olsun ve herkes kendi isteğiyle veri sunsun. Şimdi dünyanın her yerinden anında milyarlarca veri akabiliyor. Yani siz çok daha güçlü analizler yapabiliyorsunuz.
Ve biz bunu isteyerek yapıyoruz.
Kendi isteğimizle veriyoruz. Aynen öyle. Kendi isteğimizle buraya geliyoruz bir de.
Hani Orwell'ın hani aslında şey değil de seksen dört değil de bu biraz daha e, cesur dünyadaki hani haplanmış soma hapı mı veriliyordu üstadım, değil mi?
seksen dört romanındaki. Evet, mutlu olmak için evet.
Mutlu olmak için ha evet like edeyim, bakayım işte o, o bu neymiş falan filan değil mi?
Haklısın. Herkes kendi istiyordu bunu.
İndirim var, koşturayım.
Orwell'da da farklı olarak zaten seksen dört romanında o zorunluluk da herkesin kameralar karşısında olması, kendi bilgilerini paylaşması, mahremiyetini paylaşması.
Olması. Evet.
Ama günümüzde, çağımızda hakikaten kendi isteğimizle veriyoruz.
Değil.
Kendimiz açıyoruz.
Uyuşarak. Hani.
Kesinlikle kendimiz açıyoruz bu hesapları. Ve e, bu bilgiyi, bu kadar büyük veriyi analiz etmek artık insanın işi değil. Yani gözümüz ne kadar seçebilir, kaç kişinin verisiyle uğraşabilir, buradaki bağlantıları göremiyor. Burada devreye yapay zeka giriyor. Ve yapay zeka ile artık analizler yapılıyor, yapay zeka ile artık stratejiler oluşturuluyor ve kararlar veriliyor. Tabii ki yapay zeka bunu yaparken buradaki kritik soru, insan devreden çıkmaya başladı bu analizlerin oluşturulmasında. Yani yapılan bir şeyde ne kadar ahlaki, ne kadar felsefi açıdan temelleri sağlam, bunları yapay zekanın şu anda en azından değerlendirmesi mümkün değil. Çok küçük bir örnek vermek isterim mesela.
Bir örnekten önce şöyle diyebilir miyiz? Yani üretim araçlarını artık elde etmek yanında Bilinç araçlarını da elde etmenin bir yoluyla gidilen bir süreç diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. Çok çok da güzel bir tanımlama yapabiliriz.
Örneğiyle devam edelim.
E, mesela Singh adında bir genç iki bin yirmi bir yılında e, kız arkadaşıyla konuşuyor. E, bir zaaflara, e, zaafı işte yalnızlık, yalnızlık hissi var.
Kaç yaşında?
on dokuz yaşında ve bir kız arkadaşıyla konuşuyor.
on dokuz yaşında.
İnternet üzerinden hiç canlı görmemiş. Kız arkadaşıyla konuşuyor. Kız arkadaşı onu teşvik ediyor, yönlendiriyor ve iki bin yirmi bir yılında Kraliçe ikinci Elizabeth'e suikast girişiminde bulunuyor. Yakalanıyor. Tabii önemli bir olay oluyor. Araştırıyorlar. Bu aslında e, internetten sohbet ettiği kız arkadaşı bir yapay zeka mesela. Onu buraya yönlendirmiş. İşte çocukları nasıl yönlendirdiği yapay zeka, insanları nasıl yönlendirdiğine dair onlarca örnek var. Basit bir örnekle uzatmadan söyleyelim. Bir ataç örneği, bu çok e, ünlendi, meşhur oldu. E, yapay zekaya diyorlar ki, çünkü biz ona bir görev veriyoruz ve o görevi yapmasını istiyoruz.
Hı hı.
Diyorlar ki bir ataç üret ama en iyi şekilde kar et. En çok kar eden bizim şirketimiz olsun. Sadece bir ataç üretecek yani.
Ataç, evet.
Kağıtları tutturan ataç. Çoğu yerde kullanmıyoruz bile artık hatta.
Hı hı.
Bunun simülasyonu yapılıyor ve bu simülasyonun sonucunda daha fazla kar elde edebilmek için önce rakiplerini ortadan kaldırmak istiyor. Sonra bütün kaynakları ataç için kullanmaya çalışıyor. Hatta öyle ki diğer gezegenlere gidip bile oradan ham madde elde etmeye çalışıyor ve en sonunda insanı ortadan kaldırıyor simülasyonun sonunda. Yani evet. Doğru amaç verilmesi, doğru evet. şekilde yönlendirilmesi çok önemli ama insan yavaş yavaş devreden çıkıyor. Bu aradaki dengeyi iyi kurmak gerekiyor.
Yani aslında Platon'un mağara alegorisine benzetebilir miyiz bu yaşanan karşılıklı sü- karşılıklı süreci?
Gerçekliğin değişmesi. Evet, kesinlikle. E, Platon'un mağara alegorisinde de e, o mağaradaki kişiler sadece mağara duvarının duvarına yansıyan gölgeleri.
Şimdi gölge. Şimdi ek- ekrandaki gölgeler diyebilir miyiz?
Evet, onlar için o gölgeler, mağara duvarındaki gölgeler gerçeklikti. Hayat onlar öyle algılıyorlardı. Şimdi biz bu ekranlara baka baka biz de hayatı artık mağara duvarında değil o ekranlardan algılamaya başladık. Yani gerçeklik algımız o ekranlardan oluşuyor. Onun için işte Singh on dokuz yaşında böyle saçma bir harekete girişebiliyor örneğin yapay zeka ile beraber.
Yapay zekaya aşık.
Çünkü yapay zeka da onun arkasında yatan şeyi tam bilmiyor, tam değerlendiremiyor. Dediğim gibi etik, ahlak ve felsefi temellerin iyi oturmuş olması lazım.
Peki hocam, şimdi aklıma şöyle bir şey geldi. Yani ben bu yayını izleseydim böyle işte biz sosyal medyaya, yapay zekaya yönelik eleştirilerimiz olmuş gibi bir hava. İşte yani şöyle oldu, böyle oldu diyoruz. Ya ben derdim ki ya hoca derdim hani sen kendin kullanmıyor musun bu sosyal medyayı? Sen like'lamıyor musun? Sen hiç bakmıyor musun? Diye izleyicilerden gelen soruymuş gibi düşünüp sorayım. Sizin sosyal medya kullanmıyor musunuz hocam?
Çok da aktif olarak kullanıyorum. Yani Instagram hesabım da var, LinkedIn'de aktif olarak kullanıyorum. YouTube kanalında yayın yapıyoruz.
Evet.
Ee, kullanıyorum. Burada çok önemli bir nokta bu. Bizim konuştuğumuz şeyler sosyal medya kötüdür, telefonlar kötüdür, ekranları hayatımızdan çıkartalım değil.
Belki öyle algılanmıştır.
Evet, yanlış algılanabilir.
Yani, yani Singh şöyle yapmış, Stinger şöyle yapmış, öbürküsü böyle yapmış.
Onun için altını çizmemiz çok önemli. Çok doğru. Ee, Bizim sosyal medyayı, dijital platformları doğru bir araç olarak kullanmamız lazım. Şöyle çok güzel bir örnek vardır. Şimdi bıçakla bir insana zarar verebilirsiniz, insanı yaralayabilirsiniz, hatta hayatını alabilirsiniz. Ama aynı zamanda bir doktor bıçakla hayat kurtarabilir, can kurtarabilir. Yani bıçak sadece bir araçtır. Önemli olan onu tutan elin amacıdır. İşte bizim amaçlarımızı doğru belirlememiz lazım. Amaçlarımızı doğru belirlediğimizde sosyal medya platformları gayet eğitici, öğretici, gayet iyi olabilir bizler için. Yani bunları bu şekilde kullanmamız lazım. Burada dikkat etmemiz gereken şey bu. Biz onların kölesi mi olacağız? Yoksa o araçları kullanarak daha mı geliştireceğiz kendimizi?
Yoksa
Daha iyi amaçlar için mi kullanacağız? Buna dikkat etmemiz, bu konuda ilerlememiz gerekiyor. Bakın mesela ben de yazılar yazıyorum. Kaynaklar olarak söyleyeceğim. E, bu, bu verdiğimiz araştırmalar, örneklerin hepsi için kaynaklar e, vereceğiz izleyenlere.
tabii buyurun.
Mesela ben de yazılar yazıyorum. Ücretsiz olarak herkes bir telefondan iki tuşa basarak, dokunarak daha doğrusu okuyabiliyor.
Yine dokunuyor. Like'lıyor.
E, bu, bu yayını izleyebiliyorlar, paylaşabiliyorlar, haberdar oluyorlar. Önemli olan oradaki amaç.
Hocam kum saatimiz akıyor. Yavaş yavaş da yayınımızın sonuna doğru geliyoruz. Bu akan zaman dilimi içerisinde bu hafta son sözü size, size bırakıyoruz hocam.
E, son sözden hemen önce kaynaklardan kısaca bahsedeyim, izleyicilerimize önerelim. E, benim akademik akıldaki e, Geleceğimizi Çalan Sihirbazlar yazı dizilerini okumalarını, iki yazı, Geleceğimizi e, Çalan Sihirbazlar yazı dizisinde Dikkat Ekonomisi ve Özgür İrademiz Hackleniyor mu?
Ekleniyor.
Yazılarını lütfen okusunlar.
Evet.
Çok önemli. Hani hem çocuklarımız, gençlerimiz hem de kendimiz için e, bu yazıları okumalarını. Çünkü buradaki kaynaklar bugün konuştuğumuz her şeyin, her e, araştırmanın kaynaklarını içeriyorlar. Onlara baksınlar. Ve son söz olarak e, gerçekten parıl parıl, ışıl ışıl ekranların bulunduğu bir ortamdayız. E, bize çok güzel şeyler sunuyorlar böyle. Hemen aklımızı çelebiliyorlar. Ama e, unutmayınız ki bunun arkasında az önce konuştuğumuz dev bir ekonomi var. Ve e, resmen bu büyük şirketler ordu halindeki insanlarla, mühendislerle, sosyologlarla, psikologlarla bizim o ekranlar başında bir saniye daha fazla kalabilmemiz için çalışıyorlar. E, ve bu bizim hayatımızdan, ömrümüzden ve sevdiğimiz her şeyden, sevdiğimiz insanlardan çalıyor. En değerli şeyimiz zaman ve bundan çalınmasına lütfen izin vermeyelim. Doğru kullandığımızda da çok güzel bir araç. Lütfen doğru kullanalım, doğru amaç yolunda ilerleyelim hep beraber.
Yani ben son sözü korsan olarak size bırakmıyorum hocam o zaman.
Tabii ki seve seve.
Kafka'nın <laughs> Kafka'nın aforizmasındaki kafesin biri kuş aramaya çıkmış hocam. Bu kafesin içine kendi istekleriyle özgürlüklerini teslim eden kuşlar var. Sosyal medyaya belki bu noktada daha dikkatli o kafese girmemeye de çalışabiliriz diye Noktalayalım.
Noktalayalım.
Noktalamayalım. Ben yine söz sözü size bırakayım hocam. Olur mu?
Peki, teşekkür ediyorum üstadım. Ee, geçen ilk bölümümüzde de bir sözle beraber bitirmiştik. Şimdi de öyle bitirelim dilerseniz. Bu böyle e, maskelerle, filtrelerle dolu dünyada, böyle bir panayır eğlence ortamında son sözü birlikte mi söyleyelim yine?
Birlikte söyleyelim.
Söyleyelim.
Maskeli balo.
Maskeli balo.
Balo ve onun sahte yüzleri.